Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynayacağız. Ben tek dedim Brawl Stars ve Minecraft atacağım ama yani Mobile Legends'da atmak istedim. Belki Arena of Valor'da e, atarım. Yani onu da seviyorum, Mobile'ı da seviyorum ama Arena of Valor yani Mobile Legends'dan daha güzel bence. Ama Mobile Legends de güzel, eski oyunlardan. Yani bırakılmaz bir oyun bu. Ee, girsin hadi gari. Gelmiş gelmiş. Oyun yükleniyor, tamam. Kaynaklar. Arkadaşlar ben o denem, denemeleri falan geçtim. Bakın yirmi bir Diyarbakır yirmi bir. Ee, arkadaşlık isteği at, atmak istiyorsanız ismimi yazın, gelin beraber oynarız. Tamam lan. Tamam. Hadi. Arkadaşlar bir el yani botlarla oynayacağız. Hadi gir. Daha üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir, on iki, on üç, oha, sayılmaz bir şey. Düşman üstünü yok. Zafer koşulu. Hadi yapacağız.
Welcome to Mobile Legends.
Pratik öğreticiye hoş geldin savaşçı.
Tamam.
Savaş alanı üç koridora bölünmüştür.
Tamam.
Kahramanının rolüne göre uygun koridoru seç ve unutma.
<clears throat> Ya. Tamam.
Düşman üssünü yıkarsan maçı kazanırız.
Ben bunu bilmiyordum. Bak. Tabii ki biliyorum. Hadi lan. Arkadaşlar oynamaya geçiyoruz.
Zararlı bombayı doğrudan ekipman al.
Oğlum biliyorum ben bu oyunu ya. Tam sağ.
Gitmek istediğin koridoru seç.
Tamam ortak oyuncular. Botlar da oynamıyor. Oynadılar.
All troops deployed.
Minyonlar doğdu. Gelsinler bakalım onlar.
Düşman kahramanları ve minyonları keserek veya düşman kulelerini yıkarak altın kazanırsın.
Bakalım.
Görev. Düşmanın dış kulesini yık.
Saldırı minyonlar. Ağız burun dalan anasını. Ya git oğlum, kilimi çalma lan şerefsiz. Lan.
First blood.
Boşuna girmem zaten ölecek.
Your team destroyed.
Lan ben böyle ezik kule görmedim.
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
Ally has been slain. An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Ya.
Güzel gidiyorsun. Devam et.
Tamam sus, biliyoruz.
Düşman üst kulesini yıkmalıyız.
Your team destroyed a turret.
Koridordaki tüm kuleleri yıktık.
Ya hak.
Zaferin kokusunu alıyor musun? Düşman üssünü yok et ve kazan.
<coughs> Yok ya, alamıyorum ben Goku falan. Ama ben adam öldürmek istiyorum ya. Bir kişi tek almışım. Ya hak.
Your team destroyed a turret. Slain an enemy.
Arkadaşlar beni sorgulamayın neden attım onu diye.
An enemy has been. Your team destroyed a turret.
Ya siktir. Şerefsizler. Gidin lan. Kapak. Kapak. Böyle alırız. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, bu like'a üç like gelirse e, Mobile Legends'ın devamı gelir. Okey, tamam. Söyledik. yirmi bir Diyarbakır yirmi bir. M V P. M V P, M V P. Lütfen bekleyin izliyor. Aha, devam et. üç level olacaktım da küçücük bir şey kalmıştı. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Zilong, tamam. Biliyorum ben bunu. Lan. Giriş, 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 giriş. Arkadaşlar diğer oyuncular bekleniyor. Ve de tamam. Bunlar zaten beleş olarak geliyor. Ben Zilong'u seçim işte. Ben Zilong'la iyiyim. Tamam hadi şekil yapma, şekil yapma. Şekil yapma. Bakalım bir. Ya of, göstermiyor ya, epic. Epic, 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 epic. Arkadaşlar. De, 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 de. Bakalım onlar ne almış? Onlar Dyrroth almış, Hild, Hilda almış, Layla almış, Alucard almış, Balmond almış. Biz Dyrroth, Balmond, Hanabi, Hida, Hilda işte. Ben bil, biliyorsunuz ben neyim. <laughs> Zilong. Dal adamı, anasını bacısını.
Five seconds till the
Arkadaşlar ben oyun oynadığımda yani kaptırıyorum kendimi. Birazcık konuşamıyorum ama konuşmaya çalışırım.
Your whole body is a weak spot.
Kes lan. Bir şey diyecektim. Her neyse.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar iki dakika bir şey yaptım.
Tranquil as a raging.
Sonra videoyu geri açtım. Hadi hadi kes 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 kes. O otomatik sıkıyor arkadaşlar ama ben sıkıyorum yine de. Neden? Alışkanlık yani. Bitmiyor bu alışkanlık. Ee, yani hadi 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 hadi.
It would take an army to stop me.
Hadi siktir.
Your team destroyed.
Nothing scares me.
Arkadaşlar yine videoyu durdurdum. Neden? Can keyfi işte.
An enemy has been slain.
Git git. Balmont gel lan buraya.
Turtle resurrected.
Gel buraya. Nasılsın? Kardeş. Kesin bir V I P benim. Neden? Çok iyi oynuyorum Zilong'la. Genel yok beni. Ah. Yani.
Heroes never fade!
Arkadaşlar sorgulamayın beni. Neden kullandım diye.
Your whole body is a weak
Gel lan buraya. Senin anan şimdi.
You have slain an enemy. Your team destroyed a
Oğlum siz hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz dayak istiyorsunuz ha belli. Yes. Tek vuruş.
team destroyed a turret.
Vay anam, ortalarına geçelim.
Launch attack. Your team destroyed a monster kill.
Gel lan buraya.
Killing spree.
Hadi sıkın lan, sıkın. Yeah, yendik. Come on. Yendik.
Victory!
Okay, okay, let's go. Hadi victory. Tamam, yendik. Tamam lan pençe. Tamam, tamam, devam et. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi ya üç ya da dört like gelirse bu videonun devamını cadımız devamını e, getireceğim. Hani getireceğim. Bakalım dizikler şey Türk. Arkadaşlar bunu da elim kapatayım. Çünkü izin vermez bu bana. Ha gitme gitme kapat.